Türkiye'nin ön sözü Çanakkale'den herkese merhaba. Sözlerime Çanakkale Deniz Zaferi'nin 105. yıl dönümünü kutlayarak başlamak istiyorum. Başta Gazi Mustafa Kemal ve silah arkadaşları, yine bu vatan toprakları için canını vermiş tüm şehitlerimizi rahmet ve minnetle anıyorum. Hepimizin malumu üzerine tüm dünya Çin'in Wuhan kentinde başlayan ve ülkelere yayılan koronavirüs salgını ile mücadele ediyor. Türkiye'de koronavirüs salgını doğrultusunda tedbirlerini aldı. Biz Gelecek Partisi olarak Sayın Genel Başkanımız Profesör Doktor Ahmet Davutoğlu öncülüğünde Kültür ve Turizm Politikaları İzleme Kurulu olarak alınması gereken önlemleri sıralayacağız. Türkiye'nin bacasız sanayisi diyoruz turizm için. Evet, bacasız sanayimiz turizm sektörü için Ankara merkezli olmak üzere 81 ilde turizm temsilcilikleri öncülüğünde bakanlığımız koordinasyonunda acilen bir kriz masası oluşturulmalıdır. Turizm sektöründe faaliyet gösteren firmaların personel çıkarmalarına mahal vermemek adına SGK primleri ile ilgili ödemelerin durum normalleşene kadar ötelenmesi. 3. Turizm sektöründe faaliyet gösteren firmaların vadesi geçmiş ve gelecek olan vergi borçlarının ötelenmesi. 4. Turizm sektöründe çalışan mevcut personelin sürekli istihdamı hususunda İşkur tarafından belli yüzde ile maaş desteğinin sağlanması. 5. Kamu, kurum ve kuruluşları ve vakıflar tarafından turizm amaçlı tahsis edilen turizm tesisleri için ödenen irtifak ve kullanım bedelleri, kira, işletme hakkı bedeli ve diğer benzeri ödemelerin bir yıl süreyle ertelenmesi ve sonrası dönemde uygun bir faizle yeniden yapılandırılması. 6. Turizm sektöründe faaliyet gösteren işletmelerin banka kredi borçlarının 2-3 ay ötelenmesi. Turizm sektöründe faaliyet gösteren firmalara kış sezonunun yeni bitmesi ve yaz sezonunun başlangıcında yaşanan bu krizden dolayı işletmelerini çevirecek KGF teminatlı sıfır faizli nefes kredilerinin verilmesi. 8. Kültür Bakanlığı'ndan kiralık taşınmazı bulunan ve turizm işletmelerinden alınan kiraların 1-2 ay ötelenmesi ya da alınmaması. Seyahat acentelerinin müşterilerinin iptal durumlarından dolayı zarar etmesini engelleyecek sigorta ve benzeri önlemlerin alınması ve yine seyahat acentalarının 1618 sayılı kanun uyarınca iş yerlerinde mesleklerini ifa etme zorunluluğunun hiçbir yaptırıma ve cezai işleme tabi tutulmaksızın 2021 yılı Temmuz ayı sonuna kadar kaldırılması ve belirtilen tarihe kadar işyerlerini açmadan online olarak tüketicilere ve diğer paydaşlara hizmet verip iş ve işlemlerini takip edebilmelerinin sağlanması. 10. Seyahat acentalarının geçtiğimiz aylarda yapmış oldukları rezervasyonlar dahil virüs nedeniyle yaşanılan panikten kaynaklı turistik faaliyetlerinin her birinin iptal edilmesi durumunda alınan toplam tutardan hizmet bedelinin kesilerek iade yapılmasının sağlanması. Bu kapsamda salgın olmayan dönemlerde verilen emeklerin heba edilmesinin de engellenmesi gereklidir. Konaklama vergisinin de 2021 Temmuz ayı sonuna kadar ertelenmesi ve yine koronavirüsü nedeniyle seyahat acentalarının uğrayacağı kaybı göz önünde bulundurarak üye seyahat acentalarının aidatlarının ertelenmesi hususunda Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın adımlar atması ve yine yurt içi uçuşlarda ve turizm taşımacılığında %18 olarak uygulanan KDV'nin yıl sonuna kadar %1 olarak uygulanması. Koronavirüs tedbirleri kapsamında Kültür ve Turizm Bakanlığı tarafından elzem alınması gereken kararları siz vatandaşlarımızla ve tüm kamuoyuyla paylaştık. Diliyoruz ki bir an önce bu acil eylem planı turizm çalışanları ve Türkiye'nin turizmine hizmet edenlere bakanlığımız tarafından şifa olacak mahiyette gelir. İyi günler diliyorum.